Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan ve beraberim. Şu an çekeceğim video yine operasyona yönelik bir videomuz olacak. İkinci kez sahipsiz Umut'u operasyon açtık arkadaşlar. Timimizin eline koluna sağlık ve bitirdik operasyonumuzu. Yine klasik ne yapalım? Kaldığımız gibi, her zaman yaptığımız gibi sıradan gidelim. Birinci adamız Alamo arkadaşlar. Hemen bir bakalım Alamo. Evet. Standline yani Selim arkadaşımız saldırmış. Açılışı o yapmış. Evet, bu adada yapılabilecek en güzel şey temizliktir. Yapabildiğiniz kadar ne yaparsanız temizlik yapılır. İkinci gelen arkadaşlar ne yapar? Bir aksilik olmazsa bitirir. Bu tür adalarda biz genelde bu taktiği uyguluyoruz. Gördüğünüz üzere. Yalnız buradaki tek sıkıntı şu üç tane roket var. Arka tarafta maalesef. Gayet güzel. Hızlandırayım. Zaten bundan sonrası klasik. Yani kahraman hayatta kaldığı sürece dedeler vurmaya devam eder. Aynen. Eline sağlık arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Hemen ikinci saldıran kişi Frenzy Ghost arkadaşımız, Ali arkadaşımız. Ali arkadaşımızın saldırısını izleyelim. Yine meşale ve meka gayet güzel. Bakın şuradaki üç tane roketin yaptığına bir bakın. Vicdansız üç roket. Özellikle şu en üstteki.
Şurada iki tane meşale çekirdeğin üst tarafına geçtik. Keşke direkt, yani bir miktar yine de hasar verdiler rokete. Keşke ikisi de hasar verseydi, inseydi. Bakın burada e, kahraman öldükten sonra maalesef roket direkt dedeleri hedef aldı. Yoksa burası bitmişti yani. Ali arkadaşımız burayı kesin bitirmişti. Evet. Birkaç atış kaldı. Hadi bakalım. <laughs> Ya şuna bakar mısınız ya? Yani birkaç vuruşluk canı kaldı. Yani hiç asker çıkarmaya bile gerek kalmadan e, bitirildi. En son vuruşu da Enis arkadaşımız yaptı. Evet, yerli ve top atışlarıyla aynen Alamo üssü bu şekilde patladı arkadaşlar. Elimize sağlık. Şimdi ikinci adamız makine arkadaşlar. Makineye ilk Melih arkadaşımız saldırıyor. Şimdi burada zokaları ya sıralı çıkmak gerekiyor ya da üçlü sis atarak çıkmak gerekiyor. Ama burada en büyük sıkıntı maalesef mayınlar. Mayınları temizlemek için bile bir sürü enerji harcanıyor. Şöyle hızlandırayım. Evet, üçlü sislerde mecburen birden fazla bayağı bir sis atıp enerji harcıyorsunuz. Arkadaşımız sonrasında gayet güzel yerleşiyor. Melih arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Eline sağlık. Şurası bir, şurası iki. Evet. Diğer yerlere şok atacak enerji kalmadı. Maalesef roketler zokaları telef etti. Yine de eline sağlık Melih arkadaşımız. Sonrasında makineye kim bitirdi? Evet, Muharrem arkadaşımız girdi. Ve makine de bu şekilde. Muharrem arkadaşımız zokalarla değil de e, meşalelerle girmeyi tercih etti.
Şöyle hızlandırayım. Ha, bullet'i önden gönderiyor. Mantıklı. <laughs> E, kabilelerde ne var arkadaşlar biliyorsunuz. E, meşalelere yönelik hasar arttırma özelliği var yüzde elli. Meşalelerin hasarı yüzde elli artıyor. Mutlaka almışsınızdır ama almayanlar varsa hala alsınlar. Meşalelerin hasarı gerçekten çok yüksek. Bakın şurada güzel bir şok olayı var. Dikkat ettiyseniz altı tane roket var ama şu dördüncü roketin tam böyle köşedeki rokete bir şok atarsanız şans eseri bazen oluyor bazen olmuyor ama altı rokette aynı anda tek şokla şoklanabiliyor. Yani bilginiz olsun. Yan yana taretleri şoklarken ona dikkat edin. Bazen altı tane taret bile şoklanabiliyor. Evet, makine üssü de bu şekilde gitti arkadaşlar. Üçüncü üssümüz korku. Korku, korku. Siperler, aksiyon, makine, aksiyon, minatör. Allah Allah. Ha. Korkuya ilk saldırıyı Mehmet arkadaşımız yaptı ve ilk ve son saldırısı. <laughs> Yani ilk ve son derken bu ada için öyle. Tek seferde patlattı adayı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Evet, mesafe uzun. O yüzden ne yapıyoruz? Enerji topluyoruz dedelerle. Allah'tan şu arka taraflarda fazla bir taret yok. Yani bizi rahatsız edecek taret yok. Önde de aynı şekilde roket yok. Hızlandırayım. Uzun mesafelerde tekrar söylüyorum, işte bu zokaları zapt etmek kolay değil. O yüzden direkt gitmeyin. Kademe kademe gidin.
Çok güzel, çok güzel. Kahraman ne ara öldü bilmiyorum. Yani direkt çekirdek yapmak yerine üst tarafı temizlemek daha mantıklıydı. Ve aynı şekilde Mehmet arkadaşımız ne yaptı? Üst tarafı temizleyerek tek seferde korkuyu patlattı. Teşekkür ediyoruz. Yani puanı da oldukça iyi. Yani iki yüz beş puan. Evet, Minotaur. Minotaur. Minotaur güzel üstlerden bir tanesi daha. Buraya da Mustafa arkadaşımız girdi. Kendisi meşhur zokacı. İzleyelim arkadaşımızı. Önce evet, mayınlar temizledi çekirdeğin önünde. Biraz enerji topluyor. Mesafe uzun çünkü. Evet, şöyle izleyelim önce. Nerelerde duruyor. Evet, burada ne var? Simo var. Simo olduğu için oraya böcek attı. Evet, bullet taktiği. Burada bir sürü roket var. Hepsi bullet'i görecek. Makineler görmüş mü? Bilmiyorum ki. Ama havan riskliydi. Evet, bu şekilde <laughs> Minotaur da patladı vallahi. Yani Mustafa arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Yani her zaman çavuş kullanılmaz zokalarla bullet de kullanılıyor gördüğünüz gibi. Yani <laughs> ah şu bullet yok mu bullet? Elimize kolumuza sağlık. bir, iki, üç, dört. Evet, beşinci adamımız Titanic arkadaşlar. Titanic üssü ilk kim saldırmış? Evet, Dream Soldier arkadaşımız Eyüp. Burada da ha, Eyüp arkadaşımız Şu iki tane şok atarı hackleyecekti. Dur bakalım şuraya bir bakalım. Aynı anda iki kere yapmayı planladı.
Updating system.
Ya ikincisine basamadı, işe yaramadı ya da basmaya fırsat kalmadan zaten bizim kahraman gitti. Yani ikincisi de olsaydı güzel olurdu. Ya da bu tür yerlerde mümkünse tek tek de yapabilirsiniz. Risk almamak adına. Ama gayet güzeldi. Zaten hack işi de çok işe yarıyor arkadaşlar. Kesinlikle hack işi de lazım. Mayın temizliği, hack işi de lazım yerine göre. Şuradaki şok atar da alınsaydı gerçi çok tatlı olurdu. Şok atarlar gerçekten bağlıyorlar. Yani ilerleyemiyorsun yani. Titanic üstüne ikinci saldırımızı Ahmet arkadaşımız yapmış. Hemen onun saldırısını izleyelim. Temizliğe temizliğe gidiyoruz. O. Bullet'in şok yumrukları. Çok güzel. Mantıklı. Tabii şok atar izin verirse. Aynen. Maalesef bir tane şok atar ilerlemeyi engelledi. Şimdi Titanic üstüne. Evet, bu ikili. Üçüncü arkadaşımız Anihilatör Efe arkadaşımız. Hemen hızlandırayım. İlk önce bullet çıkartılıyor. Klasik taktik.
Yani önemli olan dedeler hayatta kalsın. Aynen mantık. Gayet doğru. Evet. Şu kadar da kurtulduk. <laughs> Taretlerin canları gerçekten çok yüksek. Yani ya akıl alır gibi değil. Canları aşırı yüksek. Hasarları aşırı yüksek. Görüyorsunuz yani tuzla buz ediyor yani. Heykelleri full tozluyoruz. Buna rağmen tuzla buz alıyor. Evet. Yani bu ada da bitti gördüğünüz gibi üzere. Sadece bir iki şokla burası biter. Neydi buranın adı? Titanic üssüydü. Titanic'i kim bitirmiş? Aha. <laughs> Bitmemiş. <laughs> Titanic bayağı uğraştırmış anlaşılan bizi. Buraya Zoka'yla da saldırılabilirdi. Ama bizim timde çoğunlukla e, meşale topçu veya da meka topçu ya da full meşale kullanılıyor. Birkaç tane de Zoka kullanan arkadaş var. Bakın bunda da aynı şekilde gördüğünüz gibi maalesef bir iki vuruşluk canı kaldı. Titanic en son Bahoz arkadaşımız. Yani birlik yerleştirmeye hiç gerek yok. Aynen. Yani boşu boşuna bir tane oyuncumuzu heba ediyoruz ama önemli değil. Sonuçta bitti. Şimdi ne kaldı geriye? Aksiyon, siper ve kırmızı çizgi kaldı. Şimdi Aksiyon'a bir bakalım. Kimler saldırmış? İlk saldırıyı Yusuf arkadaşımız yapmış. İzleyelim. Burada da Zoka denilebilir miydi? Denilebilir. Niye denilmesin? Şu bölgede toplanılır. bir, iki, üç, dört şokla direkt çekirdek yapılabilirdi. Ama şuradaki böcek atarlar sinir bozucu. Gerçekten sinir bozucu. Hiç rahatsız, rahat bırakmazlardı.
Hızlandırayım. Yusuf arkadaşımız da güzel bir temizlik yaptı. Şimdi sonuç itibariyle operasyon bitiyor mu? Bitiyor. İster Zoka saldırısı olsun, ister bu şekilde temizleyerek ilerleme olsun. Yani sonuç itibariyle operasyonlarımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Elimize kolumuza sağlık. Neydi bu? Aksiyon üssü. Evet, süre yetmemiş. Aksiyon üssüne ikinci saldırıyı kim yaptı? Ya da kim bitirdi bir bakalım. Heh, Dinçer arkadaşımız. Başka? Heh, tamam, Adalet Birliği'nden bahsettik. Evet, Dinçer arkadaşımız aksiyon üssüne girdi. Hemen hızlandıralım. Yani meka topçu, meşale topçu her zaman için operasyonlarda idealdir arkadaşlar. Güzel. Boom toplarının dışında kaldı. dört, yedi tane topçu. Maşallah. Patır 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 indirdiler. <laughs> Aynen, aynen, aynen. Aksiyon adası da bu şekilde bitti. Şimdi bu sahipsiz umut. Diğer adalar zaten birçok operasyonda gördük ama burada mesela kırmızı çizgi siperler sahipsiz umut operasyonuna ait iki tane üs. Şimdi kırmızı çizgiden başlayalım önce. Kırmızı çizgi arkadaşlar. Alper arkadaşımız girdi. Tabii öncesinde bayağı bir sabotaj yaptık buraya. Full meşale. Aynen. Alper arkadaşımız genelde hep jenlere oynar. Jenler alındı mı? Alındı.
Teşekkürler Alper. Vallahi harika bir saldırıyı izliyoruz. Aynen. Meşalelerin hasarları gerçekten oldukça arttı. Kabileler sayesinde, kabile bonusu sayesinde. Ve tek seferde kırmızı çizgi bu şekilde bitti. Eline sağlık Alper. Son bir adamız kaldı. Siperler arkadaşlar. Şimdi Siperler adasına Beşiktaş adlı Serkan arkadaşımız saldırıyor. Pardon, dur. Öncesi var daha onun. Heh, Alper arkadaşımız açılışı Alper arkadaşımız yapıyor. Şimdi şöyle hızlandırayım. Klasik temizlik. Burada amaç şuradaki jenleri almak. Çok güzel, çok güzel. Jenlerin bile canı çok fazla. Bir tane jen kaldı. Yani artık süre de bitti. Eline koluna sağlık Alper. Şimdi ikinci saldırıyı Serkan arkadaşımız yapıyor. Hemen onun saldırısını izleyelim. Yani burada aslında klasik taktik belli. Şuradaki jeneratörü alıp direkt çekirdek yapmak. Maalesef şu çavuş çok hızlı gitti. Çavuşu korumak gerekiyor. Evet, çavuş öldü. <laughs> Çavuş bizi yarı yolda bıraktı.
Ya da bir saniye. Heh, aynen şöyle izleyelim. Nerelere şok atılıyor görelim. Böcek atılıyor. Yani çok hızlı. Hem iki tane böcek atıyor hem de bir, iki, üç, dört, beş tane şok atıyor. Vallahi şok atar. Tek seferde aldı götürdü. Yani çavuşun ölmesi sıkıntı yarattı. Şimdi evet, hangi adaydı? Siperler. Siperlere ben saldırdım. En son da benden önce bir arkadaş daha saldırmış olması lazım. Evet, Beşiktaş. Ha, Fuat arkadaşımız saldırdı. Onu izleyelim. En küçük açıkta taretler affetmiyor arkadaşlar. Maalesef oluyor böyle. Normaldir. Sonrasında ben saldırdım. Şöyle hızlandırayım. Kalan enerjilerden topladık biraz. Baya bir şok atmak gerekiyor.
Yani biraz ben erken sis atıyorum ve birden fazla sis kullanıyorum. Yani sizler için bile çok enerji harcıyorum. Şimdi burada sağlık paketini sonradan da atabilirdim. Başta atmak pek mantıklı değildi. iki. Evet, şokları güzel attım. beş tane şok ama tek sıkıntı şu sol taraftaki roketi şoklamayı beceremedim. Heyecan yaptım. <laughs> Elim ayağım titredi resmen. Hala ellerim terliyor vallahi. Bilmiyorum ekrandan gözüküyor mu? Kamerada gözüküyor mu? Avuç içlerim terledi vallahi. <laughs> Heyecandan. Evet arkadaşlar. Operasyonumuz bu şekildeydi. Elimize kolumuza sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.